Komşu komşu.
Huhu.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Daha kime?
Kara kediye.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta geçti.
Balta nerede?
Tüy düştü.
Su nerede?
Yine kızdı.
İnek nerede?
Doğru kastı.
Dağ nerede?
Kıyafet bitti. Kıyafet bitti.
Bay bay. Videoyu kapatmadan oyuncaklarını tanıştırır mısın arkadaşlarınla?
Arkadaş değil ki bunlar. Mickey.
Hangisi Mickey, hangisi Minnie gösterir misin?
Oyun. Şark. Oyun. Kız olan Mini. Canım Mini. Erkek olan Mickey. Canım Mickey.
Peki bunu